Göz gördüğünü sevmez, sevdiğini görür. Bir çift göze aşık olursun, sonra bütün gözlere kör. Görünce aşık oldum o güzel gözlerine. Başkasını istemem, benim gözüm sende. Ben o bedeli senin gözlerine hasret kalarak ödedim. Dün bir şarkı çıktı radyoda. Yarısına ben eşlik ettim, yarısına gözlerim. Söylemek acıtıyor ama ben seni çok özledim. Sözlerini unutmak kolay. Peki ya gözlerini? Hani gözler vardır, sözleri anlatır. Hani sözler vardır, gözleri anlatır. Bir de aşk vardır, seni anlatır. Bırak da seni ben seveyim, yabancıya gitmesin gözlerin. Belki de en sevdiğim sakarlığın gözlerime takılıp yüreğime düşmendi. Sadece sev dedi gözlerin, bense aşka müebbet yedim. Gözlerin gönlüme en yakın liman, bense o limandaki tek adam. Kendimi görebileceğim en güzel ayna, bana aşkla bakan gözlerindir.